Leon Rito, evinde meydana gelen tuhaf olaylar nedeniyle daha önce kanalımızda yer almıştı. Bu rahatsızlıklar başlangıçta tuhaf sesler olarak kendini gösterdi, ardından zamanla daha korkutucu bir hal aldı. Aniden bu rahatsız edici aktiviteler sona erdi ve Leon, her şeyin bittiğini umut ederek huzurlu geceler geçirdi. Ancak son zamanlarda tekrar bazı olaylar yaşamaya başladı. Leon kendini tekrar saat üçte uyandırılmış olarak buldu ve bu kez derin bir korkuya kapıldı.
Son de nuevo las tres de la mañana. Estuve durmiendo tranquilo estos días, pero ahora me despertaron de vuelta los ruidos. Me recomendaron que prenda la luz. Me voy a quedar callado. Mierda sos. Concha de su madre. Déjame salir, hijo de puta. Déjame salir. Déjame salir. Déjame salir. Jesús. Jesús.
Başlangıçta banyodan gelen tuhaf sesler duyduğunu fark etti ve bu seslerin onu uykusundan uyandırmış gibi görünüyordu. Ardından kapı kendiliğinden açıldı ve odayı incelemek için içeri girdi, ancak oda bomboştu. Aniden kapı kapandı ve ne kadar zorlarsa zorlasın bir türlü açılmadı, sanki onu içeride tutmak isteyen tuhaf bir güç vardı. Sonunda kaçmayı başardığında geçtiği banyodan bebek kahkahasına benzeyen ürkütücü bir ses geldi. Bu rahatsız edici olaylara yanıt olarak Leon'un izleyicileri ona başka bir yere taşınmayı önerdi. Neyse ki Leon'un kırsal bir evi vardı ve bu yüzden geçici olarak oraya taşınmaya karar verdi. Bu paranormal olayların önceki evle sınırlı olup olmadığını test etmek amacıyla. Ancak onu takip eden şey her neyse, yeni eve taşındıktan hemen sonra orada da kendini göstermeye başladı.
tres de la mañana me vine a la casa del campo.
Leí muchos comentarios que me recomendaban que, que, que me mude y me vine para acá para ver si el problema era yo. Pero parece que me sigue porque se escucha. Escuchando. Yo ya no, miedo ya no tengo. Y no hay nadie. El ropero de este es grandísimo, pero no, no hay, es increíble, pero parece que me sigue. La verdad, no, no, no. ¿Qué es eso?
Dolaptan yoğun bir sarsıntı sesi geldi, ancak açtığında ortada hiçbir şey yoktu. Birkaç dakika sonra çeşitli nesneler görünür bir dış kuvvet olmadan yere düştü. Ertesi gece işler daha da korkutucu bir hal aldı.
Estoy en el baño. Sigo acá en la casa eh, del campo eh, y me están golpeando la puerta. Y no puedo salir y estoy solo. Esa luz la dejé apagada. Déjame tranquilo. Déjame tranquilo. Andate.
Banyo kullanırken açıklanamayan bir güç kapıya şiddetle vurmaya başladı, aynı anda ışık kendi kendine söndü ve ardından kapı aniden çarptı. İçeriden bebek kahkahasına benzeyen rahatsız edici bir ses duyuldu, ancak her denemede oda boştu. Ertesi gece pencerelerden sürekli vurma sesleri geldi ve Lian dışarı çıkmaya karar verdiğinde derin bir huzursuzluk hissetti.
tres de la mañana, recién salgo de bañarme. Escucho silbidos desde el patio. Mientras me estaba bañando, escuchaba golpes de la ventana. Nunca me había pasado esto. Los silbidos nunca, la verdad. Eh, todo tipo de ruidos, pero silbidos nunca. No sé qué hacer, pero eh, ya fue. Ya fue, voy a salir a, a revisar. Voy a salir a revisar. A estas alturas yo ya no tengo miedo, la verdad. No hay nada.
Asılı olan çamaşırdan sanki biri uzanıyormuş gibi hareket etti. Arkasında bir şey varmış gibi görünüyordu. İçgüdüsel olarak çamaşırın gerildiği yere elini uzattı ve belirgin bir dokunuş hissetti. Hemen çömelip altını inceledi. Ancak önceki karşılaşmalarda olduğu gibi somut bir varlık bulamadı. Leon'u takip eden şeyin onunla bağlı kalmış olabileceği ve yaşadığı yerle sınırlı olmadığı giderek daha net hale gelmiş durumda. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Popüler paranormal araştırmacı Ricky Velasquez ve karısı Liz, lanetli olduğu iddia edilen eve gitmeye karar verdi. Bu ev, karanlık ve huzursuz bir atmosfer içinde yer alıyor ve Ricky, bu evin bir zamanlar büyük bir önem taşıyan bir isim olan Hernandez'in yaşadığı bir yerle bağlantılı olduğunu belirtiyor. Ne yazık ki Hernandez ailesinin büyük bir kısmının hayatını kaybettiği trajik olaylar burada gerçekleşti ve bu durum, bu eve saygı göstermek amacıyla mumlar yerleştirildi. Evin alt katlarında ilerledikten sonra Ricky ve Liz ikinci kata çıktıklarında ürkütücü bir olayla karşılaşıyor. Bu keşfi YouTube üzerinden canlı yayınlayan Ricky, izleyicilerinden gelen yorumları okurken açıklanamaz ve rahatsız edici bir olay gerçekleşiyor.
¿Fuiste tú? No, me no mames. Oh. Ay, güey. Bebé, háblale tú. No sé.
Hola.
No mames. ¿Qué?
Escucho algo.
¿Fuiste tú?
No, escucho algo.
Çift, evin en üst katından gelen tuhaf ve rahatsız edici sesleri fark ediyor. Bu sesler arasında vurma sesleri, iniltiler ve hatta bir çocuğun sesi olduğunu düşündükleri bir ses de var.
No, me no
Oradaki doğaüstü varlık ile bağlantı kurma çabasıyla Ricky ve Liz bir Ouija tahtası kullanmaya karar veriyorlar. Seans sırasında rahatsız edici sesler devam ediyor, evde uğursuz bir atmosfer yaratıyor. Ardından beklenmedik bir olay meydana geliyor ve bu olay çiftin üzerinde derin bir iz bırakıyor.
¿Estás aquí con nosotros?
Liz, muévete de aquí. Muévete. Muévete. Cállate, vamos. Me caí.
Ouija tahtasını kullanırken Liz, "Burada mısın?" diye soruyor ve ürpertici bir küçük ses, "Evet" yanıtını veriyor. Korkuya kapılan Ricky, sesin arkasından geldiğini düşünerek dağınık giysi yığınlarının arasına bakıyor, ancak karşısında solgun, ölümcül bir kadın yüzü görüyor. Olaydan etkilenen çift, aceleyle evden kaçıyor. Bu olayın tamamı YouTube'da canlı yayınlandığı için gerçekten gizemli ve gerçek bir olay gibi görünüyor. Gerçek ya da sahte olsun, bu görüntüler kesinlikle rahatsız edici bir nitelik taşıyor. İlgi duyanlar için keşfin tamamı Ricky Velasquez'in YouTube kanalında izlenebilir. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu olay gerçek mi yoksa ustaca kurgulanmış bir olay mı? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. YouTube kanalı The Hooker'dan Nick'in paranormal olaylarla olan karşılaşmalarını kendi hesabından yayınlayan bir kullanıcı. Yeni bir eve taşınarak huzur bulmayı umarken kötü niyetli bir güç onu takip etmiş gibi görünüyor ve kısa bir süre sonra rahatsız edici olaylar yaşamaya başlıyor. Bu sürekli rahatsızlıklara yanıt olarak Nick yeni evine güvenlik kameraları kuruyor. Bir gün işteyken kameralardan biri tüyler ürpertici bir olay kaydediyor. Ertesi gün evde yalnızken banyoda karşı tarafta bulunan dolaptan gelen tuhaf sesler duyduğunu fark ediyor. Olayları belgelemek için kayıt yapmaya başlıyor ve bu sırada gerçekten korkunç bir şey yakalıyor.
I'm in my bathroom that's attached to my bedroom. And I keep hearing fucking noises coming from the closet that's just on the other side of this fucking wall. But Sarah's gone.
Babe. Babe. Hello? Babe. Max. What the fuck? Oh, what the fuck? Dude. I thought I heard someone out in the driveway too. Did you fucking see that? Someone's in my fucking closet. What the fuck? I have a fucking weapon here. I have a fucking weapon of some sort around here. Who's here? Who's here? Hello? Oh, Jesus fuck. God damn, man, what the fuck? Max, come here. Max. Maxie boys, come on. Come on, Max. Max. Come on, Maxies, come on. Come on, Maxies. Come on.
Max dolaba yaklaştığında dolabın içinden siyah bir ayakkabı çıkar ve Nick kamerayı yukarı kaldırdığında karanlıkta solgun bir yüz görür ve Nick panik içinde garaja doğru kaçar. Nick, dolabın içinde olan şeyin kendi boyunu aşan bir yükseklikte olduğunu ve kendisine ait olmayan siyah bir ayakkabının orada olduğunu belirtiyor.
Rahatsız edici olaylar devam ettikçe Nick'in kamerası aniden kapanır çünkü telefonu şarjı bitmiştir. Sürekli artan rahatsızlıklar karşısında Nick bir rahip çağırarak evi kutsamaya çalışır ancak paranormal olaylar devam eder. Çaresiz kalan Nick, huzurunu bozan varlıkla iletişim kurmak için el yapımı bir Ouija tahtası yapar.
It's not finished. You know, it's not completely done. I did it. I don't know what I'm doing, so I burned it. I burned the lettering and shit. I made this out of redwood. It's got a little, I put little foam pads on it. Is anybody in this room that would like to say hi or talk to me or tell me why you're here? Tell me why you've been tormenting me for like three years now. Maybe you're the one that I saw in Dire Lane that night. If you are, can you let me know you're here? Maybe tell me why you're here. Anybody? Is anybody in this room aside from me? I don't know how to use these things. I don't know if I'm using it right. I don't know if I'm supposed to wait. I don't know. Should I just lightly touch it? <sighs> I'm assuming so it could. It's not very easily liable. Should probably. Well, I guess it's the way it should be, right? I don't know. I don't know. I mean, I can't, like. Yeah, so. If somebody's here, please just say yes. Somebody say yes if you're here. If somebody's here, can you please move this triangle with the circle over to the yes? I don't think that I need to be touching it for any reason. I think that if you're present, you could move it yourself. I've seen you move things in my house many, many times. If you are present and you would like to talk to me, please move that triangle over to the yes.
Nothing. Oh, forgot one thing. <laughs> Whoops. Goodbye, whoever might be in the room um, and doesn't want to talk. Goodbye. Go back to where you were. Goodbye. It's like, whatever. Okay.
Odasında bu varlıkla iletişime geçmek için bir seans başlatır. Ancak seans sırasında tahtayı nasıl kullanacağını bilmediği için korkuya kapılır ve seansı sonlandırmaya karar verir. Seansı bitirirken, bu tahtayla kimse konuşmak istemiyor, güle güle diyerek tahtayı parçalara ayırır ve yakarak yok eder. Nick bu ritüelden sonra kısa bir süreliğine huzur bulduğunu hisseder. Ancak bu huzur uzun sürmez. Ertesi akşam aynı korkunç olaylar tekrar etmeye başlar.
I should never fucked with that Ouija board.
Yaklaşık iki hafta sonra durum daha da kötüye gider. Nick, Ouija tahtası ile etkileşime girdiği için pişman olduğunu söyler. Sonraki günlerde Nick'in yaşam alanındaki nesneler açıklanamaz bir şekilde hareket etmeye başlar. Özellikle bir görüntüde Nick'in videosunda karanlık bir gölge figürüne benzeyen ürkütücü bir görüntü ortaya çıkar. Nick, video düzenlemede pek yetenekli olmadığını ve geçiş sahnesi için kamerada çekilmiş bir fotoğraf kullandığını açıklar. Ancak bu rahatsız edici görüntünün istemeden videoya dahil olması daha da ürkütücü sorulara yol açar. Günler sonra işten eve döndüğünde Nick bir kitabın yere düştüğünü fark eder.
I came home from work and this was on the floor in the living room. <clears throat> My wife picked these books up from some house that was giving away free shit. But when I picked it up, it automatically wanted to open to this page. Um, like as if somebody looked at this page a lot or something. And I noticed these three burn lines in it. But look what's in the middle.
Kitabı alıp incelediğinde sayfaların arasında yanmış kısımlar ve cehennem kelimesinde yanık izlerinin açıkça görüldüğünü keşfeder. Bu rahatsız edici bulgu, evinde kötü niyetli ve muhtemelen şeytani bir varlığın varlığına işaret eder. Bu durum, Ouija tahtası seansının istemeden daha kötü bir şeyi evine davet etmiş olabileceği veya bu varlığın her zaman orada gizlenmiş olabileceği ihtimalini doğurur. Nick, bu karanlık geçiş görüntüsünü fark ettikten sonra cihazlarındaki dosyaları incelemeye karar verir ve dehşet içinde daha önce çektiğini hatırlamadığı bir video bulur. Video, karanlıkta duran bir figürü gösterir ve Nick, bu videoyu kaydettiğine dair hiçbir anısı olmadığını belirterek, bunun başka bir varlık tarafından ya da daha kötüsü, bu varlığın etkisi altına girip bu videoyu çekmiş olabileceğini öne sürer. Bu korkutucu gelişmeler, Nick'in durumunun ciddi bir hale geldiğini işaret eder. Daha fazla güncelleme için Nick'in kanalı The Hooker'ı ziyaret edebilirsiniz. Son video internette dolaşan ve kim tarafından çekildiği bilinmeyen bir video. Videoda bir kişinin gece yarısı bir kiliseyi araştırdığı görülüyor. Kiliseyi araştırırken gerçekten korkutucu bir şeyle karşılaşıyor.
Just think people would have been christened here once. What the hell? Is that a pigeon? Hello? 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 Ah! Oh my God!
Kilisenin içini kontrol ederken aniden beyaz bir hayalet kadının figürüyle karşılaşıyor. Kadının hayaletiyle karşılaştıktan sonra korku içinde kiliseyi terk ediyor. Peki, sizce bu gerçek mi yoksa iyi hazırlanmış bir kurgu mu? Yorumlarınızı bekliyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoları izleyen, yorum yapan, like atan ve abone olan herkese sonsuz teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.